Merhaba arkadaşlar, benim adım Ersin Koç. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünde okuyorum. Algoritma ve programlamaya giriş dersinde görmüş bulunduğumuz Flowchart programı ile ilgili birkaç bir şeyler işleyeceğiz bugün. Evet, Flowchart programı nedir? Ne işe yarar? Bizim ne işimize yarar? Bir kere onu görelim. Flowchart programı diğer programlama dillerinin daha basit indirgenmiş, şekile dökülmüş halidir. Flowchart programı başlıca ileride görecek olacağımız C# ve MATLAB gibi programların daha böyle şekilli ve basit indirgenmiş hali diyebiliriz. Evet, Flowchart programında şöyle ilk başta sol tarafta Start Down, yani başla, işlem, giriş, çıkış, şartlı dallanma, bağlantı, fonksiyon, pencere ve bitiş tuşları bulunmakta. Tabi burada başla ve bitiş tuşları zaten belli olduğu üzere işlemimizi başlatıyor ve bitiriyor. Daha sonra ise işlem tuşumuz var. Bu işlem tuşu bize 3 tane seçenek sunuyor. Atama işlemi, bir değer atayabiliyoruz herhangi bir değişkene. Aritmetik işlemler toplama, çıkartma, işte çarpma, bölme, diferansiyelini alma, mod alma, üs alma, yüzde alma gibi. String işlemler ise daha karmaşık işlemler için geçerli oluyor. Evet, daha sonra giriş. Burada girdiğimiz mesaj bir değişken adı olarak da girilebiliyor. Yani bu bize klavyeden giriş hakkı sunuyor. Giriş hakkı da bu klavyeden girilen her ne ise, isterseniz bir string yani bir yazı, metin veyahut da bir integer ya da rakam olabilir. Out ise yani çıkış ise bize ekrana bir mesaj yazdırmamızı sağlıyor. Şart dallanma eğer Excel'deki eğer ring görevini alıyor. Bağlantı ise sadece şeklimizi daha düzgün hale getirmek için var. Evet, fonksiyon ve pencere tuşlarımızı daha sonraki derslerimizde işleriz. Öncelikle bizim flowchart'ta yapacağımız programlamalar şu şekilde. Örneğin bir toplama, klavyeden girilen bir rakamları toplayan bir program yazalım. Öncelikle bir atama yapıyoruz. Öncelikle bir rakam atamamız gerekiyor. Bunun için de bir in diyoruz. Evet. Mesaj olarak bir sayı giriniz dedik. Evet, girdiğimiz ilk sayı x olsun. Daha sonra aynısını başka birisi için yapıyoruz. Şuraya y dedik. Şuraya şekil olsun diye başka diyelim. Evet. Daha sonra ise işlem bölümüne geliyoruz. Aritmetik işlem dedik. Evet. X artı y eşittir z olsun. Evet. Bu işlemleri yaptıktan sonra bizim ekrana bir çıktı vermemiz gerekiyor. Bu çıktıyı nasıl veririz? Şu şekilde veriyoruz. Çıkış diyoruz. Mesajımız toplam 2 nokta olsun. Değişkenimiz ise en son yaptığımız z olduğu için, hani x artı y eşittir z dediğimiz için z dedik. Bu şekilde bitiriyoruz. Daha sonra bunları bağlıyoruz. Özür diliyorum. Böyle birbirine ilk önce tıkladığımızı daha sonra tıkladığımıza bağlıyor program. Otomatik bağla özelliği siz geçiş yapmadan direkt bağlayabiliyor ama çok sıkıntılı o. Bu çok iyi değil. Evet. Başlayalım. Bir sayı girelim. 15. İkinci bir sayı girelim. 33 olsun. Evet. 48 olarak bulmuş oldu programımız. Evet. Başka bir tane örnek çözelim. Ne olsun mesela? Daha karmaşık bir işlem olsun. Örneğin iki sayının ortalamasını veren bir işlem olabilir mesela. Bu arada işlemin şu özelliği var. Mesela atama özelliği. Değişkenimizin adı birinci sayı olsun. Birinci sayı. Daha doğrusu değişkenimizin adını birinci sayı yapmayalım da x yapalım.
Bu x bizim birinci sayımız olsun. Değer olarak bir şey atarsak bu değeri daha sonra değiştiremiyoruz. Yani klavyeden girilen bir değer olmuyor bu. Bu bizim belirlediğimiz sabit bir değer olarak işleme alabiliriz. Evet. Yine bir şekilde klavyeden girilen iki tane rakamın ya da üç tane rakamın veya dört tane rakamın ortalamasını alan programı yazalım. İlk önce iki tane rakamla başlayalım. Evet, giriş dedik. Bir sayı giriniz. X diyelim. Sonra bir sayı daha giriniz. Ona ise Y diyelim. Evet. Klavyeden gelen iki tane sayının ortalamasını alacağız. O zaman işlem bölümümüze işlemi iki aşamaya getiriyoruz. İlk önce x artı y eşittir toplam olsun, yani top olsun. Daha sonra toplamımızı yarıya, yani ikiye bölmemiz gerekiyor ki ortalamasını bulalım. O zaman şuraya toplam yazdık. Bölü 2 yazdık. Eşittir toplam dedik. Buradaki toplam eşittir toplam bölü 2 dediğimiz zaman son toplam sol taraftaki toplam oluyor. O yüzden bizim için değişkeni değiştirmeye tekrar gerek yok. Evet. Tabii ki neyi unuttuk? Ekrana çıkış yapmayı. Çıkış için de toplam değil de ortalama diyelim. Ortalama. Değişkenimizin adı neydi? Toplamın topu. Evet. Bağlayalım. Evet. Bu şekilde bağladığımız zaman bir sayı giriniz. Atıyorum 15 olsun. İkinci bir sayı 35. Evet, ortalaması 25. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Flowchart'a giriş için ufak bir adım atmış olduk. Bizim için küçük, programcılar için çok çok minik bir adımdı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İleriki de videolarımda tekrar görüşmek üzere.